Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün oyunda yaşadığımız pişmanlıklar, daha önceden başımıza gelen olaylar vesaire, bunları tartışacağız. Benim bu oyunda yaşadığım en büyük pişmanlık ne diye soracak olursanız arkadaşlar, benim en büyük pişmanlığım arkadaşlar Guan Yu. Yani bu hesabı aslında benim Guan Yu kasmamın bir amacı yoktu. Ama neden kastım bilmiyorum. İlk becerisi beş olan bir Guan Yu çok iş yapıyor dediler. Böyle hani kırıyor, böyle kesiyor, böyle biçiyor dediler. Beni bir gaza getirdiler o zaman. Ben Guan Yu'ya arkadaşlar şöyle göstereyim. Neler basmışım. Bir yani şöyle bakar mısınız? Yani eğer benim üzerimde bin kırk üç tane Eftalya komutanının heykeli olsaydı ben buradan gerçekten çok güzel bir şekilde kredi sağlayacaktım hesabıma. Şu an ben Guan Yu'nun ilk skillini beş yapmakla kendimce hata yaptığımı düşünüyorum. Keşke basmasaymışım ve bin kırk üç tane Eftalya komutanı üzerimde kalsaymış ve bunları krediye çevirseymişim. Ve kırk altı tane de evrensel heykel basmışım arkadaşlar. Otelde de gördüğünüz yıldızların hepsini e, Guan Yu'ya harcadım ve Guan Yu şu an sahaya bile çıkartmıyorum. Benim şu an bu hesapta en büyük pişmanlığım Guan Yu'ya heykel atıp Eftalya komutanlarını oraya basıp X P'sini yani e, şeyini yükseltmek, yıldızını yükseltmek oldu. E, siz bu şekilde tabii ki de artık yapmayacaksınızdır. Çünkü e, krediye dönüştürebiliyorsunuz Eftalya heykellerini. Arkadaşlar ikinci benim pişmanlığım. Bu pişmanlığım aslında ilk zamanlar e, gayet güzeldi. Gayet güzel verim alıyordum o komutandan. Ama sonradan sahaya çıkarttığımda çok e, farklı böyle hani şeylere maruz kaldım. Bayağı bir ağır yaralı düşürüyor. Bayağı bir sıkıntı yaşatıyor bana. Edward arkadaşlar. Yani ben Edward'a aslında gerçekten e, kasmasam da olurmuş. Onun yerine o zaman bak o zaman o devirde yani o zaman da bütün heykellerimi Tomris'e yatırsaymışım daha karlı olacakmış benim için. Yani Edward'ı kastığıma evet şu an pişmanım. O zaman pişman değildim ama şu an gerçekten pişmanım. Keşke kasmasaymışım ve onun yerine o zaman e, Tomris'i kassaymışım. E, o yüzden Edward'dan yana da bir pişmanlığım var bu oyunda. Gerçekten e, beni şu an için bir sıkıntıya sokuyor diyebilirim bu Edward. Üçüncü pişmanlığıma gelecek olursak arkadaşlar, cevherle kitap almak. Herkes, herkesin <laughs> yaptığı bir pişmanlık. Ee, arkadaşlar cevherle kitap almayın. Yani insanlar bir an önce T beşini açmaya çalışıyor. Bir an önce hadi ben güçleneceğim, vuracağım, kıracağım, patlatacağım gibisinden düşünen oyuncular var.
Ya kesinlikle e, Hisar'a cevher harcamayın arkadaşlar. Gerçekten bu ileride sizin pişmanlığınız olacak. Çünkü şimdi üzerimize baktığımız vakitte benim üzerimde şu an dört bin tane kitap birikmiş. Yani hatta ben Eftalya'ya heykelini hani bağışlıyorsunuz ya, kitapları da bağışladım. Ona rağmen üzerinde dört bin tane yakın kitap birikmiş. Yani kitap birikiyor arkadaşlar. Bunu sizlere e, anlatmak istiyorum. Barbar Kalesi kesiyorsunuz, bir şekilde kitabınızı biriktiriyorsunuz. Yani nedir? Sizin hisarınız yirmi beş level olmuştur. E, iki, üç K, beş K maksimum böyle beş K cevher harcayacaksınızdır. Amenna, harcayabilirsiniz. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Ama tutup da elli K, kırk K, altmış K cevherinizi kesinlikle kitaba harcamayın. Bunun yerine eylem puanlarınızla, az çok gün içinde dolan eylem puanlarınızla e, Barbar Kalesi kesip oradan kitap sağlarsanız sizin için çok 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 iyi olacaktık arkadaşlar. Bir diğer konuda bir pişmanlığımda, en büyük pişmanlıklarımdan biri de arkadaşlar krallık almak. Yani krallık almak bizim neyimiz abi? Biz neden orada gidip krallık aldık? Neden orada krallık almaya çalıştık? Neden o Korelilerle savaştık? Evet tamam, hakkımızı yiyorlardı. Bir şekilde bizi sıkıntıya soktular orada ama ya ben şahsen orada çok da krallık alma taraftarı değildim. Keşke e, o işe hiç bulaşmasaydık. Benim şu an belki de power'ım yüz milyon güce ulaşacaktı. Ben orada ortalama eski videolarımdan, e, şimdi buraya da zaten yukarıda da videoyu ekleyeceğim. Ne yaptığımızı göreceksiniz. E, dediğim gibi arkadaşlar, yani hiç gerek yoktu bence. Orada ben bir buçuk iki milyon askerimi öldürmüşüm ve bu benim hesabımı gerçekten e, bayağı bir geriye attı yani. Yani neden e, böyle bir savaşın içerisine girdim? Boş bir savaşın içerisine girdim bu hesapla. Hiç anlamış değilim. O zamanın verdiği gazla herhalde bayağı bir hesabımı yıpratmıştım arkadaşlar. Yani mantıksız bir savaştı. Çok da e, benim için gerçekten iyi bir şey değildi yani o savaş. Kimse için iyi bir şey değildi. Bayağı orada on beş yirmi tane oyuncu, e, hepimiz neredeyse geri planda kaldık diyebiliriz arkadaşlar. Çok kötü bir e, olay aslında. Sizlerin de hani bu konuda tecrübe edinmesini istiyorum. E, böyle hani saçma savaşlara girmeyin arkadaşlar. Yani sizin hesabınıza kazanç sağlayacak e, savaşlarda bulunun, girin, onlara katılın. Ama e, düz ayak direkt böyle pat, bodozlama kimsenin gazına gelip savaşmayın arkadaşlar. İyi bir şey değil, bilginiz olsun. Bu konuda da bir pişmanlığım var. Hala bir pişmanlığım var. O yüzden e, böyle pişmanlıklarla dolu bir e, oyun aslında. Az çok pişman oluyorsunuz. Başka ne, ne konuda pişmanlıklarım var derseniz, birinci K V K'da o temayı alamama. Yani bilmiyorduk abi. O tema gerçekten benim e, gerçekten hayatımı kurtaracak bir temaymış. Ben onun farkında değilmişim. Yani o temayı almaya çalışsaydım. Yani oyunu bilmiyorsunuz. Az çok birinci K V K'da oyunu bilmediğiniz için, az çok e, tema nedir vesaire bilmeyen oyuncular çok olduğu için oradaki o efsanevi temayı alabilirdim. Gerçekten alabilirdim. Bunu bana e, Hesabım da gayet güzeldi. E, eylem puanım olsun, o olsun, bu olsun, dolu dolu bir hesaptı. O zaman işte eğer böyle bir e, aklımı kullansaydım, o zaman oyunu çok iyi bilseydim o temayı alırdım. Tema kısmında benim temam aradan çekilmiş olurdu. E, yine alacağım ama iki buçuk sene sonra, yani düşünsenize o temayı ben yüz elli gün, yüz ellinci günde alacaktım ve çok gayet free bir şekilde benim için e, işlem görecekti. Şu an sekiz yüz altmış dört günlük oyuncuyum ve benim bir tane efsanevi temam yok. Gerçekten bu kötü bir şey arkadaşlar. Yani o temayı alabilirsiniz. Bence zorlayın, alın derim. E, çünkü güzel bir tema. yüzde beş beceri hasarı teması ve şekil itibariyle de gayet güzel bir tema olduğu için alabilirsiniz. Şu an zaten benim dükkanda altı yüz on dört bin sezon sikkem var. Alacağım. Yani birinci K V K'da bu temayı alamadım. <laughs> Ama Fetih sezonu K V K'sında bu temayı alacağım arkadaşlar. Bir diğer konu, bir pişmanlıktan daha bahsedeceğim. <laughs> Çok komik gelecek ama keşke, bak keşke bin beş yüz elli yedi krallığıyla ilk başta tanışmış olsaydım. Yani buradaki oyuncularla ilk başta tanışmış olsaydım. Gerçekten e, çok rahat bir şekilde oyun oynuyorum. Çok zevkli bir şekilde oyun oynuyorum. Yani bir pişmanlığım da bu aslında. Bu oyuncularla e, daha önceden ya oyunun ilk başlarında tanışmış olsam gerçekten çok güzel oyun oynayacaktım onlarla ve birlikte çok daha güzel e, baya, bayağı şeyleri aşacaktım diye düşünüyorum. E, yine çok geç değil. üç dört aydır e, bu krallıktayım ve gayet güzel eğleniyorum. Gayet güzel e, şeyler yapıyorum. Yani bu konuda şunu örneklendirmek istiyorum aslında size. Arkadaşlar bu oyunda bir krallık çok önemli. E, düzgün bir krallıkta oynarsanız gerçekten bu oyundan zevk alacaksınız. O sebepten kendinize bir krallık belirleyin. Herkes, bazıları altın sandık muhabbetine çok düşen oyuncular var. Yani daha cazip geliyor herhalde. Ama altın sandık bu oyundan, e, yani bu oyundan sizin zevk alacağınız anlamına gelmiyor. Kendinize bir ortam kurmaya çalışın bu oyunda. E, o şekilde bu oyunda tutunabilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde de zevk alırsınız bu oyundan. Yapmanız gerekenler bunlar aslında arkadaşlar. Yani eğer belli başlı bir şeye eriştiyseniz artık sizin bu oyunda bir ortam oluşturmanız gerekiyor. O ortamı da bir tane düzgün krallıkta sağlamanız gerekiyor. Umarım size de bin beş yüz elli yedi krallığı gibi bir krallık nasip olur arkadaşlar. Ben gayet şu an e, oyundan gerçekten zevk almaya başladım diyebilirim bu üç dört aydır. Biliyorsunuz en son bin altı yüz ikideydim. bin altı yüz ikide de e, valiyi patlattım ve oradan göç ettim. Yukarıda videosunu da bıraktım arkadaşlar. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Orada e, bayağı bir Artemise valisinde e, krallığa hakkım olan valiyi aldım ve çıktım o krallıktan, geldim. Türklerin yanında oynuyorum.
E, bilmeyen arkadaşlar az çok zaten ne zaman göç ettiğimi biliyorlardır. Demek istediğim olay, yani sıkıntıları az çok zaten sizlere belirttim. E, bir diğer sıkıntı da hızlandırmalar. Arkadaşlar hızlandırmalarınızı kullanmayın. Yani hepsini bir anda bitirmemeye özen gösterin. Üzerinizde devamlı olarak hızlandırma biriksin. E, gücünüzün yetmiş dört milyon olması, şu an benim yetmiş dört milyon. Benim gücümün yüz milyon olması çok da bir anlam ifade etmiyor. Benim hızlandırmam zaten üzerimde olduğu için ben istediğim zaman gücümü yükseltirim. Bu ne anlama geliyor? Sen şimdi örnek veriyorum bir krallıkta mutsuzsun. yetmiş dört milyon gücündesin. Evet, örnek veriyorum kırk tane göç kağıdıyla göç edebilirken e, üzerindeki hızlandırmaları harcayıp yüz milyon bandına ulaştığın zaman yetmiş tane altmış beş tane göç kağıdı istiyor senden ve otomatikman zaten orada yirmi tane göç kağıdın sen zarara giriyorsun ve e, hiç gerek yok. Gücünüzü yükseltmeniz sizin güçlü olduğunuz anlamına gelmiyor. Üzerinizdeki hızlandırmaları tutmaya çalışın arkadaşlar. Kaynaklarınızla biriktirin. Bu şekilde olur ya, bir krallıktan sıkıntı yaşarsınız. Kaynaksız kalmamanız için gideceğiniz krallıkta kaynaksız kalmamanız için üzerinizde devamlı olarak kaynak biriktirin arkadaşlar. Ee, yani kötü gün dostu gibi. Burası benim resmen kötü gün dostum gibi arkadaşlar. Sizlere de öneririm. Birikim yapın bu oyunda. Devamlı birikim yapın. Her şeyinizi biriktirin. Ne varsa biriktirin abi. Ee, bunun faydasını ileride emin olun çok göreceksiniz. Ee, umarım sizler de düzenli bir krallıkta oynarsanız güzel arkadaşlıklar ve dostluklar edinirsiniz. Şimdilik benim pişmanlıklarım bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerin pişmanlıkları neler? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. E, şimdilik beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.